Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben Brawl Stars'ta arkadaşlar bin yüz seksen yedi kupa oldum ve bir önceki videodan da bildiğiniz gibi Carl'ı çıkarttım ve bin kupa olduğum için Brock'u aldım ve daha nicesi dün Rosa'yı çıkardım arkadaşlar. Yani öyle, bunu da size söyleyeyim dedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yeni etkinliğimizi alıp yeniden bir maça girelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bir maç giriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza bu arada da arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen onları söyledikten sonra şöyle oyunumuza geçtik. Şurada. Evet arkadaşlar, ilk videomuzdan, bu kanalımızın ilk videosundan bildiğiniz gibi e, yani eskiler hatırlar arkadaşlar. E, bundan üç ay önce e, bu kanalı açtım ve e, yeni bir video attım, ilk videom. E, o da arkadaşlar bayağı bir izlendi. Çok teşekkür ederim onu izlediğiniz için sizlere. E, arkadaşlar yani öyle. Şu an Poco geliyor. Poco, öldürürüm seni. Öldürürüm seni. Hadi kaç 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 kaç. Şuradan hadi be. Bir de adını mekanın sahibi koymuş ya. Artistlik yapıyor bize. İnşallah bir dahaki e, şeyde maçta önüme gelir de bir tane Poco'nu öldürürüm. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. E, yorumlara yazın. Minecraft bölüm ikide neler yapayım. E, ona göre bir sonraki bölüm iki ben de e, ona göre e, hareket edeceğim diyelim ve oyunumuza geçelim. Şu an beni bir kişi izliyor arkadaşlar ve internet çekmemeye başladı. Ve çekti şu an. Ee, şu an arkadaşlar şu almadı salak yükü. Yükü almadı arkadaşlar. Ben de şu Rosa'yı alır mıyım? Hadi bir tane daha vursam alacağım. Ye, Dynamike aldı onu. Ve ben de şimdi Dynamike'ı alacağım diyecektim. Rosa aldı Dynamike'ı. Ee, öbür Rosa. Ben de şimdi öbür Rosa'yı öldürmeye gidiyorum.
Git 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 git. Sık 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 sık. Yüzde yüz öldürecek beni. Dedim ve yenildim. Arkadaşlar sağlık olsun. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar artı sekiz aldık ve yeniden çıktık. Evet arkadaşlar böyle oldu işte. Şimdi arkadaşlar bir kutu açıyoruz. Bir kutu açıyoruz. Çıkmadı. Çıkmadı. Kimse çıkmadı. Evet arkadaşlar kimse çıkmadı. Şuradan arkadaşlara bakıyoruz. Buradan sekiz saat önce ve iki gün önce girmişler. Evet arkadaşlar ve e, ben e, benle birlikte oynamak için buradan benim e, koduma bakıp e, kodumu da e, girip beni arkadaş ekleyebilirsiniz ve sizlerle beraber oynayabiliriz. E, şimdi yani öyle arkadaşlar, e, bu videonun bu videomuzun da böyle sonuna gelelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.